Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Evet arkadaşlar, nasıl? Siyah. Yeni aldım. Aynen arkadaşlar. Mercedes. Evet. Yeni aldım, ne yapak arkadaşlar? Valla parayı falan bulduk. Kırdık yani çok şükür. Ne yapalım arkadaşlar? Şöyle biraz daha.
Video çektiysen yeter.
Efendim abi?
Video çektiysen yeter.
Tamam abi, bir video çekecektim. Tamam abi, niye şey yapıyorsun ki şimdi ya?
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Neredesin?
Kim arıyorsun amına koy? Ha ha.
Tamam o zaman. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar.
Tövbe tövbe. Ben bir anneme bakayım. Anne ne yapıyorsun ya?
Yemekte yaparım, salçayla göbekten kırıp. Kalçayla yemekte yaparım, salçayla göbekten kırıp. Kalçayla çat çat.
Baba attı çağani.
Kullanamadığınız her şeyi kötülemeye bayılıyorsunuz. Ben bilirim ki Allah'tan başkasına boyun bükülmez. Çok yaşadım, ölmeye de hazırım. Siz de hazırsanız hadi meydan!
Bu bir savaş ilanıdır.
Ama kuzey kere ya.
Memleketin ayarlarıyla değil, TikTok'un ayarlarıyla oynamaya geldik. Let's go.
Oğlum. Ya ne alaka ya? Ne alaka ya?
Esther of Germany, his first attempt in the jump.